Hayatın tüm kötü taraflarına karşı gülümseyen yüzüyle ve inancıyla karşı durmuş yüce bir alim, büyük bir hafız, saygın bir öğretmen, gönüllerimize ismini mayalamış kamil bir insan. Nasrettin Hoca. Nasrettin Mahmud Hoca, bin iki yüz sekiz tarihinin bir mübarek cuma günü, Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Hortu köyünde, köy camiinin hemen yanı başındaki kerpiç bir evde, öğle ezanı okunduğu sırada, söylencelere göre gülümseyerek açtı gözlerini dünyaya. İlk eğitimini köy imamı olan babasından alan Nasrettin, çok zeki olduğundan her şeyi çabucak öğreniyor, lakin çok da muzip olduğundan geri kalan zamanında köyde damdan dama atlamayı ihmal etmiyordu. Nasrettin'in köydeki hayatı, güneşin ekinleri yaktığı kıtlık yüzünden sona erdi. Ailesiyle birlikte Sivrihisar'a taşınan genç hafıza kapısını açan Sivrihisar Medresesi oldu. Burada Farsçayı öğrenmenin yanında ileri derecede İslam hukuku eğitimi aldı. Babasının tabutunu omuzladıktan sonra Hortu'ya dönüp caminin imamlığını yapmaya başladı. Davet edildiği diğer köylere gidebilmesi için bir sıpayken aldığı eşeği Karakaçan, ona uzun yıllar yoldaşlık yapıp en yakın dostlarından birisi oldu. Bu sırada Sivrihisar Kalesi'nin komutanı Ali Şarhan, Konya'dan Tuğrul Bey adındaki bir ilim adamını şehre getirdi. Genç müderrisle çok iyi arkadaş olan Nasrettin, onun tavsiyesiyle Konya'ya gitmeye karar verdi. Sivrihisar'dan ayrılırken herkesin gözünde yaş vardı. Kale kapısına gelen Nasrettin Hoca, arkasından gözyaşı dökenlere gönlünün onlarla olduğunu anlatmak için eşeğine ters binmiş şekilde yola çıktı. bin iki yüz otuz üçte Konya Akşehir'e varan Nasrettin Hoca, talebesi olmak istediği Seyyid Mahmud Hayrani'nin hac vazifesinde bulunduğunu duyunca kasabada kalmaya karar vererek yöneticiler tarafından Akşehir'in kadı yardımcılığına getirildi. Kadı yardımcılığı sırasında kadıhanede sıkça gördüğü el altından rüşvet alan başkadıları ve onlara rüşvet veren tüccarları üstlerine defalarca mektupla bildirmesine rağmen sonuç alamayınca görev beratını yırtarak istifa etti. Bu nedenle fakirlik çekmeye başlayan Nasrettin Hoca, Rum bir terzinin yanında çıraklık yapıyor, köy pazarında yumurta satıyor, kendi kendine öğrendiği tıp bilgisiyle de ilaç yapıp şifahanelere satıyordu. Seyyid Hayrani hacdan dönünce onun engin bilgisinden dimağına katmaya başladı. İlmin her türlüsüne çoktan vakıf olan hoca, mütevazılığıyla Selçuklular için önemli bir önder olan Hayrani'nin saygısını kazanıp yerini aldı.
Akşehir halkının sözcüsü, hocası, kısacası her şeyi olan Nasrettin Hoca, aynı zamanda kasabada yapılan nikahları da güler yüzüyle kıyıyor, düğünlerde gençlerin masasına oturup onlara nasihatler veriyordu. Devlet kademesinde de sözü geçen hoca, ikinci. Alaaddin Keykubat tarafından mühürlü bir zarfla Bağdat'ta Abbasi halifesinin yanına gönderildi. Burada halifenin isteğiyle Samerra Camisi'nde büyük bir cemaate cuma namazı kıldırdı. Akşehir'in ve Anadolu'nun en önemli kültür simalarından olan Nasrettin Hoca, bin iki yüz seksen dördün bahar ayının bilinmez bir vaktinde Akşehir'deki evinde halkına sadece neşe vermeyi sevdiği için sessizce son nefesini verip Hakk'ın rahmetine kavuştu. Vasiyeti üzerine çocukların neşeli seslerini duymak için etrafı açık bir türbeye defnedilen Nasrettin Hoca, fıkralarıyla yaşamaya devam ediyor.